Hava e, şey gözümü yaşarttı. Çok rahatlatıcı ama ya. Çok özlemişim ya. Kaç ee, evet kaç kaç ay üç iki iki
Bebekken biniyordun. İki yıl oldu, bir yıl oldu. Bir yıldır binmiyordun, bindin şimdi.
iki ay oldu değil mi? İki ay.
Evet, evet.
Okullar tatil oldu. İki ay oldu. Florya'ya gittiğimiz için hiç eve gelmedik. Ondan sonra çok özledim bu evi. Gelirken bile burası ne? Pembe bizim evimiz rengi dışı değişmiş dedim. Aslında pembeydi eskiden de ama hatırlamadım. O kadar hiç hatırlayamadım ki. Oy. Yemin... Ya dur. Dur. Dur bak bak. Beni mahvetme. Beni mahvedersen seni mahvederim. Ben de seni mahvederim. Allah.